onuncu Sınıf Biyoloji Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa seksen dört. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. on. Sınıf Biyoloji Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa sekiz yüz kırk iki. Her bir soyağacına aşağıdakilerden birini etiketleyin. Kulak memeleri, her aile üyesinin kulak memelerinin bağlı mı yoksa ayrılmış mı olduğunu belirleyerek soyağacındaki yerlerine yazın. Dil yuvarlama, her aile üyesinin dilini yuvarlayıp yuvarlayamadığını belirleyerek soyağacındaki yerlerine yazın. Cevap, cevabı öğrenciye bırakılmıştır. üç. Bu çalışmayı, oluşturduğunuz soyağaçları için farklı kalıtsal özellikler ya da varsa kalıtsal hastalıklar üzerinden yapınız. Kalıtsal hastalıklar için yapacağınız çalışmanın sonraki nesiller açısından önemini belirtiniz. Cevap, soyağacı oluşturmak, sonraki nesilleri hastalıktan haberdar etmek ve önlem almalarını sağlamak için önemlidir. onuncu Sınıf Biyoloji Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa seksen dört ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.